Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çeyizlik yelek, kazak, hırka, bebek örgülerinde kullanabileceğimiz güzel bir model yapacağız beraber. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 12 ve 12'nin katları artı 3 tane ilave ilmek artı 2 tane de bir başa bir sona kenar ilmeği olarak atarak başlayacağız. Şimdi ben iki modellik ilmeğimi attım. 2 sıra haroşa geçtim ve modele başlayacağız beraber. Yalnız örgüye geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Kullandığım iplik 100 gramında 250 metre olan orta kalınlıkta bir iplik. Kullanacağım şiş 3,5 numara bir şiş. Şimdi hazırsak modelimize başlayalım. Modelin ilk sırası 3 düz, kenar ilmekten sonra 3 düz, 3 ilmek ters, 3 ilmek düz, 3 ilmek ters. Bu sırayı bu şekilde geçeceğiz. 3 ilmek düz, 3 ilmek ters, 3 ilmek düz, 3 ilmek ters, 3 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. İlk sırayı geçtik. İkinci sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. 3 düz, 3 ters şeklinde örüyoruz. Gördüğümüz şekilde ilmekleri örerek sırayı bitiriyoruz. Bu da kenar ilmeğimiz.
Üçüncü sıraya geldik. Kenar ilmekten sonra buradaki 3 ilmeğin üçüncüsünü ilk ikisinin üstünden aşırttık. Burada kaldı 2 ilmek. Bunu da bir düz, bir doladık, bir düz şeklinde örüyoruz. Sonra iki tane 2 ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru düz olarak kesim yapıyoruz. Bir doladık, bir düz, bir doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru kesim yapıyoruz. Benim ilmeklerimin yönü bu tarafa baktığı için sola kesim yaparken yönünü çevirip sağa doğru baktırıyorum birinciyi. İkisini birlikte sola kesim yaptım. İki tane ters. Birinci modeli bitirdik. Burası şu 3 düz ilmek iki model arasındaki geçiş ilmeğimiz. Bu 3 düz ilmek de yine geçiş ilmeğimiz, ilave atmıştık. Buradaki de aynı. Buradakinin aynısını buraya uygulayacağız ve modeli tekrar edeceğiz. Üçüncü ilmeği ilk ikisinin üstünden aşırttık. Bu iki ilmeği bir ördük, bir doladık, bir ördük. 2 ilmek ters. 2 ilmek sağ kesim düz. Bir doladık, bir düz, bir doladık, 2 ilmek sola kesim, içten düz, 2 ilmek ters. İkinci modeli de bitirdik. Şimdi üçüncü ilmeği ilk ikinin üstünden geçiriyoruz. Bir düz, bir doladık, bir düz şeklinde örüp kenar ilmeği de örüyoruz. Dördüncü sıradayız. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. 3 ters, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters, 2 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz. 5 ilmek ters, 2 ilmek düz. 3 ilmek ters.
Ve kenar ilmeğimiz. 5. sıradayız. Buradaki 3 düzü örüyoruz. Bir ilmek ters. Sıradaki 2 ilmek sağa doğru birlikte düz. Bir düz, bir doladık, bir ilmek düz, bir doladık, bir ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sola doğru birincinin yönünü değiştirerek birlikte düz. Bir ilmek ters. İlk modeli bitirdik. 3 ilmek düz. Bir ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte düz. Bir tane düz. Bir doladık. Bir ilmek düz. Bir doladık. Bir ilmek düz. Sıradaki ikisinin sola kesim yaparken birincinin yönünü değiştiriyoruz ve ikisi birlikte düz. Bir ilmek ters. 3 ilmek düz. Ve kenar ilmeğimiz. 6. sırada düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. 3 ilmek ters. 1 ilmek düz. 7 ilmek ters. 1 ilmek düz. İlk modeli bitirdik. 3 ilmek ters. 1 ilmek düz. 7 ilmek ters. 1 ilmek düz, 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. 7. sıradayız. Modelimiz yaprak şeklinde açılıp kapanan bir model. Şimdi yaprağı açtık. Kapatmaya geçiyoruz. Kenar ilmekten sonra buradaki modeli yine yapıyoruz. Üçüncüyü ilk ikinin içerisinden geçiriyoruz. Bir düz, bir doladık, bir düz.
Bir tane ters. Bir kere doluyoruz. Burada sola kesim yapacağız. İlkinin yönünü değiştirip ikisini birlikte sola doğru kestik. 3 tane düz. Burada sağ kesim yapıyoruz ikisini birlikte. Bir kere doladık. Bir tane ters. İlk modeli bitirdik. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. Üçüncüyü ilk ikisinin üstünden geçirdik. Bir düz, bir doladık, bir düz şeklinde ördük. Bir tane ters, bir kere doladık. Birincinin yönünü değiştirip ikisini birlikte içten düz olarak ördük. 3 tane düz, sağa doğru birlikte düz. Bir kere şöyle dolayalım, ters öreceğiz. Bir kere doladık, bir tane ters. İkinci modeli bitirdik. Son 3 ilmeğimiz. Üçüncüyü ilk ikinin üstünden aşırttık. Bir düz, bir doladık, bir düz. Kenar ilmek. Örgümüzün ters yüzü 8. sıramız. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Evet, ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp sırayı bitiriyoruz. Modelimiz de ortaya çıkmaya başladı. 9. sıradayız. Kenardan sonra 3 tane düz. Buradaki o üçlü ilmeklere bir keresinde model uygulayıp diğer ikinci sırasında ikinci düz sırayı geçerken düz olarak örüyoruz. 4 sırada bir şekil değiştiriyoruz. 2 tane ters.
Buradaki iki ilmeği sola kesim yapıyoruz. Bir düz, pardon, burada bir tane dolayacağız. Sola kesimden önce bir kere doluyoruz. İkisini birlikte sola kesim, bir düz. İkisini birlikte sağa kesim. Bir kere doladık, iki tane ters. İlk modeli ördük. 3 tane düz, 2 ilmek ters, bir kere doladık. İkisini birlikte sola kesim, bir tane düz, ikisini birlikte sağa kesim. Bir tane doladık, 2 ilmek ters, 3 ilmek düz, bir tane kenar ilmeğimiz. Evet, güzel bir model ortaya çıkıyor. 10. sıra tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. 3 ters, 3 düz, 3 ters, 3 düz, 3 ters, 3 düz, 3 ters ve kenar ilmeğimiz. Şimdi 11. sıradayız. Kenar ilmekten sonra 3 ilmeğin üçüncüsünü ilk ikinin üstünden geçiriyoruz. Bir düz, bir doladık, bir düz. 3 tane ters. Şimdi burada bir kere dolayalım. Buradaki 3 ilmeğin üçünü birlikte öreceğiz. Yalnız şu yaprağın orta damarı görünsün, üstte görünsün istiyoruz. Onun için şöyle önce ikinciyi, birinciyi şu taraftan batıp sağ şişimi alıyorum. Sonra arkadan batıp sol şişimi alıyorum bu ikisini ve üçünü birlikte düz olarak örüyoruz. Böylece ortadaki damar üstte göründü. Bir kere doladık. 3 ilmek ters. İlk modeli bitirdik. İkinci modele geçiyoruz. Üçüncüyü ilk ikinin üstünden aşırttık. Bir düz, bir doladık, bir düz.
3 ilmek ters. Bir kere doladık. 3 tanesini birlikte öreceğiz. Ortadaki üstte görünsün istiyoruz. Şöyle önce sağ şişe alıyoruz bu taraftan batarak. Sonra arkadan batarak sol şişle tutuyoruz ve üçünü birlikte içten düz olarak örüyoruz. Bir kere doladık. 3 ilmek ters. Burada üçüncüyü ilk ikinin üstünden geçiriyoruz. Bir düz, bir doladık, bir düz. Ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. 3 ters, 4 ilmek düz, 1 ilmek ters, 4 ilmek düz, 3 ilmek ters, 4 ilmek düz, 1 ilmek ters, 4 ilmek düz, 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Kenarda ters örelim. 12 sırayı geride bıraktık. Modelimiz 12 sıradan oluşuyor. Bu 12 sırayı tekrar ettiğimiz zaman tüm örgümüz boyunca modeli yaymış olacağız. Modelimizin duruşu bu şekilde. Modelimizin üst üste ördüğümüz zaman da duruşu bu şekilde ve gerçekten çok güzel model. İster kazaklarda, ister hırkalarda, çeyizlik yeleklerde, bebek ürünlerinde rahatlıkla kullanabileceğimiz çok şeker bir model oldu. Yapraklar açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Evet, bir hafif koyu renkte yapmış olmama rağmen yine de çok güzel durdu. Umarım sizin de beğeneceğiniz bir model olmuştur. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.